altı bin gönüllü Anıtkabir'de buluşuyor. yirmi altı Ağustos'ta Anıtkabir'i ziyaret edecek ilk altı bin kişi ANITKABİR Meydanı'nda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün silüetini oluşturacak.
Fotoğraf sanatçısı Cumhur Aygün benzeri çalışmaları ekibiyle birlikte daha önce Bursa ve İzmir'de başarıyla gerçekleştirdi. ANITKABİR Meydanı'nda ATATÜRK silüeti oluşturmak isteyen sanatçı Genelkurmay Başkanlığı'na müracaat etti. Talebi uygun bulunan Aygün hazırlıklara başladı ve tarih yirmi altı Ağustos olarak belirlendi. yirmi altı Ağustos Salı günü Anıtkabir'i ziyaret edecek olan ilk altı bin gönüllü ANITKABİR Meydanı'nda Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün silüetini bedenleriyle oluşturacak. Etkinlik helikopterden de görüntülenecek ve isteyen televizyon kanalı etkinliği ortak uydu frekansı aracılığıyla canlı olarak yayınlayabilecek. Anıtkabir'de oluşturulacak silüet dünyanın en büyük ATATÜRK portresi olarak tarihe geçecek.